Ukrayna Devlet Başkanı Volodimir Zelenskiy'nin savaşın üçüncü yıl dönümünde Avrupa'daki müttefiklerine Vladimir Putin'in emelleri konusunda ciddi bir uyarıda bulunduğu ortaya çıktı. Zelenskiy, Ukrayna'nın Rus güçlerine yenik düşmesi halinde beş ülkenin daha tehdit altında olabileceğini öne sürdü. Rusya'nın işgalinin üçüncü yıl dönümü olan pazartesi günü Kiev'de Avrupalı liderlerle toplantılar yapan Zelenskiy, Sovyetler Birliği'ne veya Rus köklerine sahip ülkelerin Putin'in sıradaki hedefleri olabileceğini belirtti. Mirror gazetesinin haberine göre Ukrayna lideri Rusya'nın iki bin on dörtte Kırım'ı ilhak ederken yaptığı gibi Rusça konuşan nüfusları saldırılarına gerekçe olarak kullandığını söyledi. Zelenskiy, eğer Rusça konuşan insanlarınız, kökleriniz ya da aileleriniz varsa o zaman risk altındasınız. Başlangıçta bizim topraklarımızı işgal etmediklerini, yalnızca Rusça konuşan insanları savunduklarını söylüyorlardı dedi ve ekledi. Eğer biz düşersek bahsettiğim tüm ülkeler Rusya'nın politikaları nedeniyle bu tehditlerle karşı karşıya kalacaktır. Çünkü onların dünyayı algılayışı Rus dünyası üzerinedir. Zelenskiy özellikle Estonya, Letonya, Polonya, Moldova ve Slovakya'nın tehlike altında olduğunu belirtti. İngiliz basınına göre bu açıklama hem eski Rus İmparatorluğu topraklarında hem de Sovyetler Birliği'ne bağlı olmuş ülkelere yönelik tehlikenin altını çiziyor. Letonya ve Estonya yüz binlerce Rusça konuşan kişiye ev sahipliği yaparken Moldova'da da on binlerce Rusça konuşan insan bulunuyor. Rusya'nın komşuları için bir başka endişe kaynağı ise Putin'in geçen yıl verdiği emirle Rus ordusunun mensuplarını iki nokta dört milyona çıkarmayı talep etmesi. Şu anda yaklaşık bir buçuk milyon askeri olduğu tahmin edilen Rusya, bu hedefe ulaşmak için büyük engellerle karşı karşıya olsa da Zelenski'nin bahsettiği beş ülkeden dördü NATO üyesi olduğu için Mirror'ın yorumuna göre durum Rusya'nın genişleme çabalarını zorlaştırıyor. NATO'nun temel ilkelerinden biri gereği bir üye ülkeye saldırı olması durumunda tüm üye ülkeler askeri olarak ona destek vermek zorunda olması. Diğer yandan Moldova Avrupa Birliği ile bir savunma anlaşması yapmış durumda. Salı günü Rusya'nın Ukrayna'nın batısına yönelik saldırılarından dolayı alarm durumuna geçerek NATO jetlerini havalandıran Ukrayna'nın sınır komşusu Polonya'nın bir kısmı bir zamanlar Rus İmparatorluğu tarafından ilhak edilmişti. Ayrıca ülke Soğuk Savaş döneminde Varşova Paktı'nın bir üyesiydi. Çekoslovakya da aynı pakta dahildi ve bin dokuz yüz doksan birde Slovakya olarak ayrıldı. Putin iki bin yirmi birde kaleme aldığı Ruslar ve Ukraynalıların tarihsel birliği üzerine başlıklı makalesinde Ukrayna'nın aslında Rus topraklarını işgal ettiğini öne sürmüştü. Putin, Ruslar ve Ukraynalıların yalnızca ortak bir geçmişe değil, aynı zamanda ortak bir kadere sahip olduğunu iddia etmişti.